Bu videoda do while döngüsünü göreceğiz. Do while döngüsü while döngüsünün aslında çok benzeri, hemen hemen aynısı ama arada tek bir fark var. Bu tek farktan dolayı da çok aşırı da tercih edilmek zorunda değil. Çünkü basit bir fark var. Bu durumu istersek while döngüsüyle de oluşturup kullanabildiğimiz için do while çok aşırı da popüler bir döngü değil. Kullanım şekli şu şekilde. Java yukarıdan aşağıya doğru gelirken do while'ı gördüğünde ilk önce koşula bakmaksızın ne olursa olsun hiç koşula bakmadan öncelikle şuradaki süslü parantez içerisindeki kodları çalıştırıyor. Daha sonra gelip buradaki koşula bakıyor. Eğer koşulun değeri true ise tekrar dönüp kodları çalıştırıyor. Değilse aşağıya devam ediyor. Yani do while döngüsünde ne olursa olsun do bölümüne yazdığınız kod en azından bir kez çalıştırılır. Daha sonra aşağıya doğru devam edilir. O yüzden de do while'da bizim Java'nın bize vaat ettiği şey her ne olursa olsun ben buradaki satırları bir kez çalıştıracağım. Daha sonra true mu değil mi koşula bakacağım. Eğer koşul true ise bu satırları tekrar çalıştıracağım. Değilse çalıştırmadan yola devam edeceğim. Kullanım şekli bu şekilde. Öncelikle do'dan sonra süslü parantez yazdıktan sonra buraya while deyip koşulumuzu yazıyoruz. Koşulumuz mesela ne olsun? Şöyle diyelim. Int sayı eşittir on diye bir değişkenimiz olsun. Burada koşul diyelim. Sayı küçükse beşten diye bir koşul ekleyelim. Ve şuraya da system out println ile merhaba yazalım. Şimdi çalıştırdığımızda bakalım ki konsola kaç defa merhaba yazacak. Koşulumuzun değeri false. Çünkü sayı beşten küçük değildir. Dolayısıyla buranın değeri false'dur. Şimdi koşul false olmasına rağmen konsola merhaba ifadesini yazdı. Çünkü Java yukarıdan aşağıya doğru gelirken ilk önce do while'da ne olursa olsun süslü parantezin içini bir kez çalıştırır. Daha sonra koşula bakar. Koşulun değeri false olduğu için koşula geldi, baktı. Sayı beşten küçük değil. Sayı çünkü on. on beşten küçük değil. Dolayısıyla burayı false olarak görünce döngüden çıktı ve alt satırlardan yola devam etti. Hemen şuraya da bir alt satır yazalım. Alt, alt satırlardan yola devam etti. Döngüden çıktı.
Peki buradaki e, false olduğunda do while'ın içi en azından bir kez çalıştı. Peki burası bir olsaydı, yani sayı değişkeninin değeri bir olsaydı ne olurdu? Bu durumda da sonsuz döngüye girerdi. Burada olduğu gibi. Çünkü Java gelirdi. İlk önce do while'ın içerisindeki e, satırı çalıştırırdı ve konsola merhaba yazardı. Daha sonra bir küçük müdür beşten? Evet, bir beşten küçüktür. O zaman tekrar çalıştırayım derdi. Tekrar çalıştırırdı. Tekrar çalıştırdıktan sonra e, tekrar koşula gelirdi. Koşula bakardı. E, true mu? Evet, true. O zaman tekrar çalıştırırdı ve bu sonsuz döngüye girerdi. Bunun da önüne geçmek için aynı while'da olduğu gibi standart şuraya hemen bir tane sayı artı artı gibi bir ifade yazarsak belirli çalışmadan sonra, belirli kez çalışmadan sonra sayı değişkeninin değeri artacağı için, beşten küçük olmayacağı için döngü sona erecekti. Şimdi bu haliyle tekrar çalıştırıp kodlarımızı tekrar okursak Java ilk önce do bölümünü çalıştırdı ve konsola ilk çalıştırmada konsola bir tane merhaba yazdı. Daha sonra sayı değişkeninin değerini artırdı. birdi iki oldu. iki küçük müdür beşten diye geldi. Kontrol etti. Evet, küçüktür. Tekrar çalıştırdı. Ve sayı değişkeninin değeri şu on birinci satırda bir daha artırıldı ve üç yapıldı. Tekrar koşul bölümüne geldi. üç küçük müdür beşten? Evet, küçüktür. Tekrar çalıştırdı. Ve üç sayısının değerini yine bir artırarak dört yaptı. Tekrar koşul bölümüne geldi. dört küçük müdür beşten? Evet, küçüktür. O zaman tekrar çalıştırmalıyım dedi. Süslü parantezin içini bir daha çalıştırdı. Ve sayı değişkeninin değerini beş yaptı. beş küçük müdür beşten? Değildir. O zaman artık burayı çalıştırmama gerek yok dedi. dört defa konsola merhaba yazdıktan sonra da on yedinci satır ile birlikte konsola alt satır ifadesini yazdı. Yani do while'ın kullanımı while döngüsünden sadece bu stilde farklı. Ne olursa olsun süslü parantez içi en azından bir kez çalıştırılacak. Java bunu vaat ediyor. Peki kullanım stili bu şekilde. Biz bunu while döngüsünde yapabilir miydik? While döngüsünde de yapabilirdik. While döngüsünde de standart şöyle bir kendimizce algoritma geliştirdik, mantık geliştirirdik. Derdik ki, burayı aşağıya alalım. Bir tane while döngüsü oluştururduk. Şuraya bir e, boolean oluştururduk. Boolean ilk defa çalıştı mı diye. İlk durumda değerini false yapardık. Daha sonra buraya koşul olarak onu eklerdik. Derdik ki ilk defa çalıştı mı eğer eşit eşitse false'a Yani ilk defa henüz çalış ilk defa çalışmadıysa o zaman çalıştır derdik ve system out println ile konsola merhaba yazardık. Daha sonra da ilk defa çalıştı mı değişkeninin değerini aşağıda ya da yukarıda fark etmez true yapardık. Dolayısıyla da bir defa çalıştıktan sonra ikinci kez çalışmazdı. Şöyle kodlarımızı çalıştıracak olursak şu aşağıdakileri de şimdilik kaldıralım. Sadece konsola merhaba yazdı ve bir defa çalıştı. Çünkü ilk defa çalıştı mı değeri false'tu. Dolayısıyla koşulumuzun değeri true'ydu. Süslü parantez içini çalıştırdı. Süslü parantez içerisinde ilk defa çalıştı mı true olduğu için, yani şuradaki değişkenin değeri değiştirildiği için tekrar başa döndüğünde, koşulu tekrar kontrol ettiğinde baktı ki ilk defa çalıştı mı değişkeninin değeri artık false değil. Dolayısıyla bir daha çalıştırmadı. Yani do while'da yaptığımız işlemi aslında biz while döngüsüyle de yapabiliyoruz. Tek yapmamız gereken ekstra bir tane değişken oluşturmak. İsterseniz ekstra bir zahmete katlanarak yeni bir değişken oluşturup while döngüsünü bu şekilde kullanabilirsiniz. Ya da böyle bir şeye hiç bulaşmadan do while'ı kullanarak çalıştırmak istediğiniz bir ifade varsa, en azından bir kez çalıştırmak istediğiniz bir ifade varsa o zaman bu işlemi do while ile de yapabilirsiniz. Burayı da şöyle yorum satırına alalım.